Anlat Anlat Heyecanlı Ol. İtalya'da Vicenza'daki Teatro Olimpico. Efendim bu tarihte ilk kapalı salon olarak adlandırılan sahnedir kendisi. Ondan önce bir takım binalar, bir takım yapılar var İtalya'da özellikle. Çünkü biliyoruz ki biz ondan önce bütün salonlar Antik Yunan'da, Roma döneminde olduğu gibi açık sahne formunda, üstü kapalı değil. Perdelerle vesairelerle kapatılıyor ama tam bir kapalı mekan değil. 1585 yılında açılmış olan Teatro Olimpico, ünlü mimar Andrea Palladio'nun da mimarlığını yaptığı bu eser aslında günümüze kadar korunmuş en eski kapalı salonlardan bir tanesi. Çoğunlukla da ilk tiyatro kapalı salonu olarak biliniyor. Oralardan işte bu moda sahnesine kadar geldiğimiz bir serüven var. Bu Teatro Olimpico Vicenza şehrinde İtalya'da Rönesans'la örülmüş bir yapılar bütününün içinde aslında Vicenza. İkinci Dünya Savaşı'ndan fazla etkilenmemiş ve bu kapalı salon da günümüzde orijinal olarak korunuyor. Zaman zaman konserler vesaireler de veriliyor. Bir müze olarak gezilebiliyor. Bir takım aydınlatma fikstürleri vesaire. Onlar da bir parçası olarak müzenin gezilebiliyor. Palladio Roma dönemi mimarisi uzmanı, bir mimar olarak bunun teorisyeni. İnceleme alanı orası. Onu model olarak yapıyor. Neden bir kapalı salon yapma ihtiyacı duymuş insanlar o dönemde ya da neden Roma döneminden bir model almışlar? Çünkü arada çok uzun bir müddet, Rönesans'a gelinceye kadar uzun bir müddet, 1200 yıllık bir süreç diyebiliriz biz buna. Bir orta çağ dönemi var. Yaklaşık bir 1000 yıllık bir orta çağ dönemi içerisinde tiyatro unutulmuş, o eski antik Yunan tiyatrosu ve insanlar o sanat unutulmuş. Rönesans döneminde de onu hatırlamaya çalışıyorlar. Peki antik Yunan'da nasıl olmuştu? Bunu biraz bir Aristoteles'in poetikasından öğreniyoruz. İlk yazılı kaynak o. Ondan sonrası ciddi bir bilgi birikimimiz yok. Horatius'un Ars Poetica'sından biliyoruz. Biraz tiyatro nasıl olmuş, nasıl başlamış, nasıl bir yapı içerisinde gelişmiş. Muhtemelen, ben biraz kendi yorumumu katarak söylüyorum. Muhtemelen o dönemin dini ayinleri, Dionysos'a atfedilen için yapılan dini ayinler zaman içinde bir yamacın kenarında insanlar toplanarak toplu halde gerçekleştiriyorlar bu ayinleri. Bunlar şarkılı, sözlü, hareketli ayinler. Bunlar zaman içerisinde biraz yavaş yavaş bu ayinleri yapan insanlar profesyonelleşmeye başlıyorlar büyük olasılıkla. Ama o bildiğimiz anlamda tiyatro profesyoneli değil de biraz yarı rahip gibiler diyebiliriz biraz. Çünkü dini iması da var. Biraz ritüel iması var. Bunlar korolar halinde bunları gerçekleştirirken zaman içerisinde o yamaç etrafında insanlar toplanmaya başlıyorlar bunların ayinlerini seyretmek için. Zaman içerisinde bu bir gösteriye evriliyor ve bu evrilme sonrasında da O kalabalıklar yılın belli dönemlerinde o Dionysos şenliklerini yapmak için muhtemelen o yamaç yapısına bir oturak ve bir seyir alanı inşa ediyorlar. Bu yapı onun için antik Yunan mimarisinde çoğunlukla karşılaştığımız bir yapı olarak karşımıza çıkıyor. Bir yamaçta inşa edilmiş oturma alanı ve bir seyirlik alan. Daha sonra Roma dönemi medeniyeti diyelim, Roma medeniyeti bu antik Yunan modelini baz alarak kendi tiyatrolarını inşa ediyor. Örnek alarak yapıyorlar. Çoğunlukla aralarındaki fark, arkalarında salonun, sahnenin biraz açık bir yapısı var Yunan mimarisinin. Roma dönemi mimarisi ise arkaya bir oyun alanının arkasında bir yapı inşa ediyor. Scaenea Frons diye adlandırılan Latince'de ve çok katlı bir yapı inşa ediyorlar. Seyreden insanların konumu da biraz daha yarım daire formuna kavuşuyor. Antik Yunan ve Roma mimarisinin temel farklarından bir tanesi bu. Bir de yamaçta değil, bunlar biraz daha kendi başlarına inşa edilmiş yapılar olarak karşımıza çıkıyor. Belki de o Roma döneminin büyük şehirlerinden yola çıkarak şehrin içine inşa etmek istediklerinden böyle bir şey yaptıklarını düşünebiliriz. İşte Palladio da bir mimar olarak bu döneme ilgi duymuş ve bunun bir örneğini yapmaya çalışmış. Özellikle de Roma dönemi mimarisini gerçekleştirmeye çalışmış. Bunu bir kopyalayarak daha küçük bir modelini, tabii üstünü kapatabilmek için daha küçük bir modelini inşa ediyor ve 1585 yılında da maalesef daha burası açılmadan vefat ediyor. Onun yerine kalan mimarlar devralıyorlar ve tamamlıyorlar. Bu sahnenin kendine has özelliklerinden bir tanesi belki Rönesans'ın katkısı diyebiliriz. Antik modele sadece üstünün kapalı olması değil, giriş çıkış alanları Scaenea Front'taki, yani Front'taki arkadaki seyircilerin giriş çıkış yaptığı yerlerin bir perspektif imgesi var. Yani oraya bir üç boyutlu izlenimi verecek bir yapılar inşa ediliyor. Bunlar sabit, bir şehrin sokağı gibi sabit olarak orada var. Seyirciler burayı bir üç boyutlu imgesiyle seyredebilsinler diye bu yapı tamamlanmış. Ve 1585 yılında da Kral Oidipus Sofokles'in oyunuyla burada bir başlangıç yapılıyor. Elit bir seyirci kesimi izliyor. Halkın gelebildiği tiyatroların açılması 1600'lü yılları bulacak daha sonra. 1600'lü yıllarda yavaş yavaş opera denilen bir form da çıkacak. Monteverdi ile karşılaşacağız. Orfeo operasını yazacak. O da model olarak antik Yunan'a günerek nasıl bir günümüz eserini yapabiliriz derdinin bir neticesinde karşımıza çıkıyor. Sonra da biz işte o kapalı salon dünyasına giriyoruz yavaş yavaş. Belki de günümüzde İtalyan sahne, çerçeve sahne dediğimiz şey işte oralarda şekilleniyor. Günümüzde en yaygın olan tiyatro binası formu işte kapalı salonlar. Çünkü zaten belki de şehre en uygun yaz kış oyun izlenebilen yerler onlar. Tabii bunlar hep seyirlik, estetiği vesaireyi kendine has değişikliklere neden olduğunu başka videolarda da belki anlatacağız.